Selamünaleyküm baylar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Marvel sinematik evrenini eleştirmek istiyorum. Şimdi çizgi roman demeyin beyler. Şimdi kimse kimseyi burada birbirimizi yemeyelim. Bizim ülkede çizgi roman kültürü diye bir kültür yok. Yani kimse çizgi roman falan okumuyor. Birbirimizi kandırmayalım. Hepimiz Marvel'ı sinemalarıyla, filmleriyle, hatta dizileri bile değil, filmleriyle tanıdık. Yani belki yine hani şimdi insanlara haksızlık yapmayalım. Belki içimizde okuyanlar vardır ama çok azdır. Binde bir kişi falandır yani. Öteki türlü şimdi ben burada eleştireceğim. Bana çizgi roman şöyleydi, böyleydi, aga demeyin. Çünkü birbirimizi yemeyelim. Çizgi roman okumuyoruz. Ya, tabii okuyan insan da alınmasın beyler, yanlış anlamayın. İlla ki okuyanlar vardır da. Şimdi öncelikle Marvel'ın şöyle bir sıkıntısı vardı. Marvel'ın patladığı nokta aslında ilk şey derler, Iron Man filmiyle ilerledi derler ama bence Marvel'ın zirve yaptığı nokta ilk Avengers filmiydi. Çünkü şöyle bir şey oldu. Sinema dünyasında ilk defa bir filmde bu kadar çok süper kahraman gözüktü. Bu yüzden 2012'deki ilk Avengers filmi Marvel'ın zirvesidir. Onun dışında herkes dediğim gibi Demir Adam taşıdı der ama bence tabi burada Demir Adam derken şeyin de oyunculuğu da çok iyidir. Robert Downey Jr.'ın oyunculuğu da çok iyidir. Ben kendisini takip ederim. Yani Marvel'dan önce de filmlerini bilirim. Kendisini bayağı takipçisiyim. Hatta şimdi büyük konuşmuyorum ama hemen hemen yaklaşık bütün filmlerini izlemişimdir Robert'ın. Neyse, mevzumuz Marvel'ın neden çöküş yaşadığı. Zirve noktası dediğim gibi ilk Avengers filmiyle başlayıp Endgame'e kadar kısımda bayağı iyiydi Marvel. Ama şöyle bir şey de oldu aslında. Marvel o kadar büyüdü ki bir ara bütün dünya sinemasını etkileyecek etkisi altında olacak kadar büyüdü. Özellikle şöyle bir şey oldu artık. Biliyorsunuz eskiden işte film sanat için yapılırdı. Burada insanlar, oyuncular sanatlarını sergilerdi vesaire ama artık işin içine şirketler girdiği için film tamamen kar amaçlı, ne kadar para getirir. Hani parası gelmeyecekse de biz bu filmi yapmayalım tarzında ilerlediği için Marvel şöyle etkisi altına aldı diğer filmleri. İnsanlar baktı Marvel filmleri çok izleniyor. Biz demek ki bu izlenmesi sebebi çok iyi yapıyorlar. Biz de onlara özenelim dediler. Bu da neye getirdi? Bütün filmler birbirine benzedi. Bunun örneğini Türk sinemasında size hemen söyleyeyim. Mesela Recep İvedik serisi Türk sinemasında. Bakın Recep İvedik'ten önce daha güzel, daha kaliteli filmler vardı. Ama işte ne oldu? Baktılar işin içine para mevzusu girince ne yaptı abi?
Recep İvedik niye izleniyor diye insanlar düşündü. Hepsi bir Recep İvedik klonu gibi oldu böyle. Zincirleme bir reaksiyon gibi oldu. Neyse, konu Marvel'dan dışarı çıkartmayalım. Marvel'ın eksiklerinden biri sürekli şöyle bir şey oluyordu. Tamam, bu kurgusal evren lavuk diyeceğiniz ama abi şöyle bir şey var. Bence paralel evren saçmalığı girmesi bitirdi. En büyük sebebi o. Onun dışında ölen karakterlerin ölü kalmaması. Mesela Loki kaç kere öldü kardeşim? Polat Alemdar gibi. Ölüp ölüp dirilttiler. Hani bunun sebebi nedir kardeş? Bence gereksizdi yani. Öldüyse öldüyle kalsın mesela. Mesela bir ara şeyde mi getirecekler diye çok korkmuştum ama Allah'tan getirmediler daha. İnşallah da getirmeyi düşünmezler. Demir adamı da mı geri getirecekler lan diye bir düşündüm de İnşallah gelmez. Çünkü öldüyle kalsın yani, orada bir dramatik kırılma yaşıyoruz. Hani kahramanla bir şey yaşıyoruz. Ne oluyor? Bir gün çıkıyorlar. Diyorlar işte paralel evrene gideceğiz, onu alacağız. E kardeşim, ne anladık biz orada o kadar üzüldük. Bir anlamı kalmıyor ki bunun baktığınız zaman. Onun dışında filmlerdeki en büyük eksiklik de bence şeydir. Süper kahraman filmlerinde daha doğrusu eksiklik toplumun, milletlerin yani şeyin süper kahraman dışındaki insanların dramları, duyguları ön planda tutulmuyor. Mesela şöyle düşünün. Şunu hemen örnek vereyim. Mesela Thor karakterini düşünün. Tamam mı? Bir gün düşünebiliyor musunuz? Thor gibi bir karakter geliyor. Yani dünyamıza iniyor. Uçabiliyor. İnsanüstü güçleri var. Yıldırım mıldırım. Tanrı yani. Mitolojide de tanrı da hani böyle bir karakterin geldiğini düşün. İnsanlık kafayı yer lan buna. Bak ilk başta buna taparlar. Tanrı zannederler. Ki zaten mitolojide tanrıdır. Tanrı zannederler. Onun dışında bazı insanlar bunu şeytan olmakla suçlar. Taşlayabilirler. Yani buna tapan insanlar olur. Bunları ön plana göstermiyor. Daha çok işte hadi süper kahramanlar geldi. Kötülerle kavga etsinler, kötüleri yensinler tarzında ilerliyor. Onun dışında bir ara şeyde göstermeye çalıştılar onu da. Bu Kaptan Amerika'nın Civil War filmi vardı ya, orada göstermeye çalıştılar da da çok yüzeysel kaldı bence. Onun dışında insan şu arada bunu da söyleyeyim bu arada. Bence Thanos'un lavuk da haksızdır. Bunun hakkında bir tane video yapacağım. Thanos niye haksızdır diye. Yarın bekleyin onu da. Onun dışında klasik olmaya başladı Marvel filmleri. Nasıl diyeyim? İşte süper kahraman geliyor. Süper kötüyü yeniyor. Film bitiyor. Hep filmin sonunda iyiler kazanıyor. <laughs> Bütün klasikleşti yani. Hem ciddiyet yok filmlerde. Çok fazla komedi unsuru öne çıkmaya başladı. Tamam hani gülüp eğlenelim de. Çok fazla olunca da insanın çok affedersiniz boku çıkıyor. O yüzden Olmuyor bence. Zorlamayacaklardı. Endgame'de bitirselerdi güzel olurdu. Şimdi mesela daha da uzatmaya çalışıyorlar. Olmuyor. Olmadıkça daha da boka sarıyor. Hani bataklığa düşersin, çırpındıkça daha çok batarsın ya. Marvel'da şu an onu yapıyor. Çırpındıkça daha çok batıyor. Ama haberi yok. Tabii şunu da söyleyelim. Hala insanlar severek izliyordur. Onlara da bir şey diyemem. Herkesin düşüncesi farklı. Benim düşüncelerim bu yönde. Neyse, konuyu uzatmaya gerek yok. İnşallah akıllanırlar. Ama dediğim gibi Marvel hem kendini çöktü hem de dünya sinemasını çökertti bence ama neyse, uzun lafa gerek yok kardeşler. Kendinize dikkat edin. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz de abone olursanız sevinirim. Eğer olmazsanız canınız sağ olsun. Hadi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.